Fatih nasıl geliyormuş ki ya? Toplantısı vardı onun.
Ee, aşkın gücü işte cicim. Yani Miray'la yemeğe çıkıyoruz dedim. O da geleceğim diye hemen yapıştırdı lafı.
Ya. E, mimarlarla toplantım var diyordu.
Ee, ben ertelettim tabii canım. Yani çimentocularla beraber oradan çıkınca gelecek. Çiğdem'i de al dedim gelirken.
Hmm, iyi.
Ay ben bu kızı çok sevdim ya Çiğdem'i. Ay eğer Fatih'in ailesindeki herkes Çiğdem'le Fatih gibiyse var ya, korkulacak hiçbir şey yok bence.
Ben o kadar emin değilim. Yani Fatih ile Çiğdem tamamen bir istisna Gülay. Bence o kadar heveslenme.
Ay aman kızım, halledeceğim demedi mi bu çocuk? Halleder işte, sen ona bırak.
Asıl ben neyi merak ediyorum biliyor musun? Nasıl halledecek bu?
Ay vallahi ben de onu merak ediyorum.
Benim ne yapıp ne edip bu işi nasıl halledeceğini öğrenmem lazım. Saçma bir şey yapacaksa önlemini almam lazım.
Ay düşünsene, balkonun altına geçip böyle serenat falan yapıyormuş.
Ay o kadar saçmalamaz herhalde.
Vallahi hatta direkt elinde çiçekle gelip seni istiyormuş. Bir düşün yani.
Yok be, yapması öyle şey Fatih yani hiç. Yok.
Vallahi ben bilmem. Yani en son seni terfi ettiğini söylemeye geldiğinde elinde çiçeklerle falan biz seni istemeye geldi zannetmiştik.
Hiç o, o mesele öyle değil yani siz öyle zannetmiştiniz. Ben hiç öyle zannetmedim. Ve ayrıca bizimkiler de öyle şaşkın şaşkın bakıyordu. Ama yok yani. Benim öğrenmem lazım bu durumu. Nasıl yapacak bilmiyorum.
Aslında şöyle yapsak. Yani Çiğdem gelecek ya buraya.
Hı.
Ben onlara rica edeyim birlikte gidelim alışverişe diye. Ağzını filan arayayım onu. Hı?
Vallahi yapsana ya.
Ha. Hadi hadi. Öğreniriz bir şeyler. Dur geldiğinde konuşuruz.
Ee, kuzen <laughs> yüzünde güller açıyor. Miray'la iyisiniz demek.
İyiyiz iyi. Dün akşam birlikte film izledik.
Oh, nazar değmesin. Ee, Miray'la ne yapacaksınız peki? Yani durumu teyzeme çıtlatayım istersen.
Sakın Çiğdem. Bizimkileri karıştırma şimdi.
E, nasıl yapacaksınız?
Önce Miray'ın ailesiyle konuşacağım. Şimdi bizimkiler kusur kalsın. Miray bizimkileri görse arkasına bakmadan kaçar gider. Sonra da bir daha rüyamda gör.
Haklısın. Pek bir şey diyemiyorum. Miray'ınkilerle ne yapacaksın? Yani bence git iste kızı vallahi, bir an önce olsun bitsin.
Hmm, Mukadder Hanım da onu diyordu zaten. Kalbine insin kadıncağız.
Ne o zaman?
Mukadder Hanım'la baş başa bir konuşma yapmak istiyorum ama şimdi biraz başı dolu olduğu için insanların gitmesini bekliyorum.
E seni dinleyecek mi o zaman?
Mukadder Hanım akıllı kadındır. Eğer doğru düzgün kendimi ifade edersem anlayacaktır.
Bizimkilerle alakası yok diyorsun.
Yok. Yani var da yok. Şimdilik yok en azından.
E iyi bari.
Ben kızınızı ondan vazgeçemeyecek kadar çok seviyorum Mukadder Hanım.
Anlaşılan o ki o da seni aynı şekilde seviyor.
Sizden onay gelmeyince benden ayrılmayı denedi ama...
Başaramadı.
Ve şimdi ben de sizden ilişkimizin onayını istemek için burada bulunuyorum.
Belli ki ben onay vermesem de siz zaten bir karar vermişsiniz.
Siz ilişkimize onay vermezseniz Miray kahrolur, tükenir. Ne benden uzaklaşabilir ne de benimle birlikte olabilir Miray.
Peki ya sen?
Size yalan söyleyemeyeceğim Mukadder Hanım. Sadece siz değil, tüm dünya bize karşı olsa bile ben Miray'dan vazgeçemem. O nereye giderse gitsin, nereye saklanırsa saklansın ben onun arkasından gidip onunla birlikte olmak için elimden geleni yapacağım Mukadder Hanım.
Fatih Bey, siz çok iyi bir insansınız. Dürüstsünüz, doğrusunuz. Belli ki çok iyi yetiştirilmişsiniz. Miray'ımın yuvadan uçacağı gün geldiğinde sizin gibi biriyle uçmasını ister.
Ama
Evlatçım, ikinizin birden üzüleceği bir yola çıkmanıza nasıl izin verebilirim? Ben biliyorum ki kızım sonunda mutlaka mutsuz olacak. Ben ikinizin de yanmasına nasıl izin vereyim evladım?
bize hiç şans tanımıyorsunuz ki.
Bir şansınız olduğuna inanıyor musunuz gerçekten?
Evet.
Peki. O zaman yarın akşam ailenizi yemeğe bekliyorum. Gelsinler, tanışalım.
Getiremem ki. Getiremem. Bunu siz de çok iyi biliyorsunuz. Ben buraya sizden ailemin onayını almak için gelmedim Mukadder Hanım.
Ne için geldin?
Ben buraya beni ailemle yargılamayın diye geldim Mukadder Hanım. Onların seçimlerinin, kararlarının bedelini bana ödetmeyin diye buradayım ben bu akşam. Beni kızınız için her şeyi göze almış Fatih olarak kabul edin. Lütfen. Miray?
Hayatım.
Gülay'la konuştum. Babanla konuşmuşsun. Neden ofise geldin de yanıma gelmedin? Anlat çabuk, ne dedi?
E, toplantının ortasında mı gelecektim?
Ya gelseydin, hiçbir toplantı ilişkimizden önemli değil. Ne dedi çabuk anlat.
Tamam.
Babam her şeyden önce benim mutluluğumu ister biliyorsun.
Ondan hiç şüphem yok.
Annem her şeyi anlatmış. Konuşmuş babamla.
Ee?
Yani babam şaşırdı tabii. Beklenmedik bir durum onun için. Yani benim birine aşık olmuş olmam.
Ve?
Öyle sıradan birine de değil, patronuma. Üstelik ailesi bizden çok çok farklı birine.
İlişkimize onay vermedi değil mi? Ya nasıl görmezler Miray? Bizim birbirimizi sevdiğimizi nasıl görmezler? Senin ailen, annem baban aşk nedir bilen, bunu her şeyin üstünde tutan insanlar Miray. Bizi nasıl yok sayarlar?
Bizim daha fazla üzülmemizi istemedikleri için.
Ben bunu kabul etmiyorum.
Bizim neyi kabul edip etmediğimiz önemli değil Fatih.
Ya hiç aklıma yatmıyor. Yatmıyor aklıma. Ya ailenin bizi kabul etmemesi için başka bir neden olması lazım. Ya bizim bilmediğimiz bir şey olması lazım.
Ben nedenini biliyorum.
Ya o zaman bana da söyle. Söyle ki ben de bileyim Miray.
Çünkü babam beni çok seviyor Fatih. Hatta o kadar çok seviyor ki sevdiğim adama şans vermekten yana.
Nasıl yani? Ne? Bir dakika. Bir dakika dur, baban ilişkimizi onayladı mı yoksa?
Evet.
<laughs> İnanmıyorum ya.
Su iç.
Anlat çabuk ne dedi. <laughs> Ver şunu.
Annemle konuştuktan sonra Fatih'le görüşmemeyi, hatta buralardan bile gitmeyi düşündüm baba. Yaptım da biliyorsun.
Peki Miray, sana bir tek şey soracağım. Sen bu oğlanı gerçekten seviyor musun?
Evet baba.
O zaman benim söyleyeceğim bir şey yok. Yani sana tabii. Ama günü zamanı gelince gereğini Fatih'le konuşacağım tabii.
O kadar mı?
Benim söyleyeceklerim bu kadar.
Baba.
Sen de bir şey deme. Hem sil o gözyaşlarını. Sana hiç yakışmıyor.
Sana sarılabilir miyim baba?
Biliyordum ya. Ya ilişkimizi onaylayacaklarını biliyordum. Ve sen canımın ne kadar acıyacağını bile bile bana oyun oynadın, öyle mi?
Hayır yani böyle bir... Sen böyle panikle gelince ben de dayanamadım, ne yapayım?
Ya benim kalbimin duracak olmasından sinsice keyif aldın, öyle mi?
Yok hiç. Vallahi hiç keyif almadım. Sadece şeytan dürttü.
Hmm, şeytan dürttü. Şeytan dürttü değil mi? Bak o şeytan şimdi de beni dürttü. Kaç kurtar kendini Miray.
Fatih, Fatih dur bak. Bak gerçekten bir şey geldi. Gel. Projelerim, projelerim, projelerim.
Gel buraya! Gel buraya!
Fatih! Allah aşkına.
Gel.
Hayır, dur, dur. Bak, şirketteyiz, delirdin mi sen, rezil olacağız.
Ya belli olmuyor mu?
Hayır. Fatih dur dedim bak dur.
Gel buraya.
Hayır bak.
Miray. Gönder ablanı bana.
Ya ne oluyorsunuz siz? Bak düşüreceksin beni ya.
Gel buraya.
Vermem. Vermem. Kardeşimi kimselere vermem. Kurta kuzaya vermem.
Gel.
Saklan biraz saklan. Kardeşim saklan.
Hayır. Seni seviyorum. Seni çok seviyorum Miray. Bir daha benden asla kaçma, tamam mı? Çünkü yakalıyorum.
Kaçmam.
Ya bunların şirkette var ya deli deli koşturmalarından ben anlamıştım zaten meselenin çözüldüğünü var ya.
Ya hadi beni geçtim. Koskoca şirketi yöneten adamsın Fatih ya. Ya günlerce böyle dedikodu malzemesi olacağız.
Ya bırak kaynasınlar. Bize ne?
Ha.
Ya annenin kulağına giderse?
İnceldiği yerden kopar. Biz seninle saklanmadan, kaçmadan rahat rahat görüşebileceğiz ya. Gerisi hiç umurumda değil.
Hakikaten ha. Siz bayağı evden izinli çıkacaksınız şimdi.
Sen de iş bulsan da biz de izinli çıksak.
Bütün gün iş baktım. İş yok. Yani mezun olmayan adama iş vermiyorlar. Ben ne yapayım?
Mezun ol.
Çok şekersiniz.
Ayrıca o kadar heveslenmeyin beyler. Yani nereden çıkardınız böyle rahat rahat görüşebileceğimizi?
Aynen Fatih'ciğim.
Annen baban biliyor ya aşkım. Neden rahat rahat görüşmeyelim?
Hı. Ya Fatih, sen daha ara ailesini tanımıyorsun. Öyle sabahlamalar, gecelemeler falan olmaz. Yedi sekiz dedin mi evdesin, öyle rahat rahat gezemezsiniz yani.
Ne anladım ben bu işten abi? Söylemeseler daha iyiydi o zaman.
Hı.
Vallahi Gülay haklı. Yani bizde arkadaşlıkta tamam da ama böyle iş ciddiye bindiğinde fazla gezilmez.
Ay Miray, ablamı hatırlıyor musun? Eniştemle buluşmaya gittiklerinde limonata içmeye. <laughs> Hep biz de takardı peşine.
Ya ay, o yaz içimizde böyle limon ağacı çıkmıştı resmen.
Ay.
Bizim kapsülle iyi geçinmemiz <laughs> lazım o zaman. Başka çaremiz yok çünkü.
Gel canım.
Nereye canım?
E söyledim ya Fatih. Abime güneşi isteyeceğiz bu akşam. Annem erken gel dedi.
Aa, ben onu tamamen unuttum. Ben de birlikte akşam yemeğine gidelim mi diyecektim.
Hmm. Ama diyemezsin.
Diyemem. Ben de mi gelsem akşam?
Nereye?
Ya abine kız istemeye. Hem bana da bir ön hazırlık falan olur işte.
Ne hazırlıymış bu Fatih Saraçlı?
Siz neyin ön hazırlığı olmasını istiyorsanız Miray Ar.
Bence biraz ağırdan gel sevgili sevgilim. <laughs> Bizim daha on fırın ekmek yememiz lazım.
<laughs> Neyse ki babanın fırını var. <laughs> Ee, madem bu akşam da yalan oldu, en azından şu az önceki hitabından birazcık alabilir miyim?
Ya. Rüyanda görürsün.
Görmediğimi nereden biliyorsun?
Hadi hadi kalk beni yolcu et. Fatih.
Ay pardon.
Gel Gülay gel. Çekinme, bir şey yapmıyoruz.
Hadi.
Ya şu gözünü kırpıştırıp durma.
Ay bir de yapsaydınız. Ay küçük kardeş gelmiş, hiç toparlanalım falan demek de yok.
Ne toparlanması kızım ya, burada benim gözüm acıyor.
Ne oldu gözüne?
Kalem ucu kaçtı.
Ay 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 ne yaramaz kalem ucuymuş o öyle.
Ya senden iyi olmasın öyledir. Sen ne diyecektin?
Ay benim bir mesele vardı da çözebilir misiniz diyecektim.
E anlat. Yani çözebileceğimiz bir şeyse memnuniyetle.
Ben o kadar emin değilim yani memnun olma konusunda.
Vay be. Abla de bağrına bas, şu gördüğümüz muameleye bak.
Sen bana işin düştüğünde abla dersin. Hadi hadi söyle, çıkar o ağzındaki baklayı. Ne derdin var?
Can, telefonlarımı açmıyor.
Neden?
Ya ne bileyim. Ya bu ders verme işine girdiğinden beri bakmıyor telefonlarıma. Bir şey mi oldu acaba, merak ediyorum.
Anlarız şimdi.
Hah be.
Hay Allah yarabbim, şimdi bakayım. Efendim Fatih'ciğim. Söyle anneciğim.
Esma teyzeciğim. Ya ben Can'a sabahtan beri ulaşamıyorum da acaba senin yanında mı diye soracaktım.
<laughs> Ders vermeye gitmişti. Derstedir, onun için açamıyordur.
Tamam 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 Esma teyze, sağ ol.
Tamam anneciğim. Bak söyleyeceğim başka bir şey yoksa kapatıyorum. Mukadder Hanım kahveye çağırdı da geç kalmayayım çocuğum.
Annem kahveye mi çağırmış?
Ne dedin annem?
Ha yok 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 Esma teyze. Yok hadi iyi oturmalar size.
Hah, sağ ol kuzum. Hadi görüşürüz çocuğum.
Güneş'in ablalarına karşı ortak bir cephe mi kurdular bunlar?
Rahatladın mı canım?
Rahatlamadım canım, rahatlamadım. Hatta daha da fazla gerildim. Hayır bir iki saniye bulamıyor mu bana mesaj yazacak? Ben anlamıyorum yani. Bakın bu çocuk işin büyüsüne falan kaptırıp da beni unutuyorsa benden fena halde çekeceği var. İkinizin de haberi olsun.
Ya bir dakika bir dakika. Sen de işe başladığın zamanlar böyleydin. Açmıyordun, çocuk arıyordu seni, sen açmıyordun telefonlarını. Ya çocuk da çalışıyor, açmaması çok normal.
O yapamaz Miray. O ben mi? Aa. İçmiyorum ya.
Ay kıyamam. Omzunu özlemişim.
Omzumda seni özlemiş.
Aferin o zaman omzuna. Fatih.
Söyle canımın içi.
Bugün üniversiteden bir arkadaşım aradı benim.
Ee?
Yani biz üniversiteden sonra görüşüyorduk. Gerçi hala görüşüyoruz ama.
İyi ne güzel işte. Diyeceğim de sesinin tonundan konunun gidişatı hiç de ayrı alamet değil gibi bir hissiyata kapıldım.
Yok, yok ya öyle değil. Yani benim için iyi.
Ama bizim için kötü.
Geçici süreliğine desek. Ama hem senin beni ne kadar düşündüğüne göre değişir.
Miray, konuyu dolandırmadan bana ne olduğunu anlatacak mısın?
Tamam. Şimdi arkadaşım bir eğitim programına kaydolmuş. Yani Köln'de bir üniversiteye. Benim bitirme projemle ilgili bir program. Ama kendi gidemiyormuş.
Ne kadar süreliğine gideceksin?
Ya ama Fatih hemen yüzünü düşürme. Ya çok değil bir hafta. Hem ben kesin bir şey söylemedim ki. Biraz düşünmem gerekiyor dedim. Ya zaten ayrıca bizimkilere bile bir şey söylemedim. İlk sana geldim anlatıyorum.
Ama sen gitmek istiyorsun.
Arkamda küskün bir Fatih Saraçlı bırakmayacaksan.
Ya senin kariyerin adına önemli bir şey için neden küskün olayım bir tanem? Ne zaman gideceksin?
Şimdi tabii son dakika haber verince...
Ee?
Şimdi bugünü saymazsak... Ee, üç gün sonra gibi bir şey.
Üç gün sonra. İyi belli mi olur? Belki ben de gelirim.
Sahi mi?
Ne tabii.
Şaka yapıyorsun. Gerçekten geliyor musun?
Gelirim tabii.
Bak gelmezsen geri dönmem ha.
<laughs> Tamam, gelir alırım seni.
O zaman yıldızları izleyelim. Ya delisin ya. Ee, anlat. Hadi ilk karşılaşma nasıl geçti? Böyle korktuğun gibi olmadı değil mi?
Kalbimi boğazımda hissetmem dışında geçmedi evet. Ya ben ihaleye girerken bu kadar gerilmiyorum yemin ediyorum.
Ya.
Bu değil de Allah'tan baban evde yoktu. Çünkü ne diyeceğimi gerçekten bilmiyorum yani.
Yok yok merak etme. Yani babam şimdilik karşına çıkıp böyle seninle yüz göz olmak istemez. Ee, ilk resmi randevumuzda beni nereye götürüyorsun Fatih Saraçlı?
O da sana sürpriz olsun.
Ablacığım hadi görüşürüz.
Sağ ol, görüşürüz. İyi eğlenceler.
İyi eğlenceler, sağ ol.
Ya yani Fatih daha ne kadar böyle gideceğiz?
Gel gel, az kaldı.
Dur. Düşeceğim bak.
Sakin ol, sakin ol, ben tutuyorum seni.
Ya ne, nereye geldik biz?
<laughs> Her şeyin başladığı yere gel. <laughs> Dur.
Ya
Geldik. Bu gece bebeğim, burası tamamen bize ait. Hazır mısın?
hazırım.
Açıyorum.
Bir dakika. Burası bizim daha önce geldiğimiz yer.
Ve sana aşık olduğum yer.
Ya delisin. Yemin ederim delisin.
Onu boş ver de rövanşa hazır mısın?
Seni daha önce ben yenmiştim. Hatırlatırım Fatih Saraçlı.
Ya hadi oradan.
Aa!
Ah, al bakalım. Bakalım kim kimi yenecek. Hadi gel.
Kaç kaç?
Kaç kaç?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.